Değer ölçüsü insanda. Onu anlatıyor Üstad orada. Bunun misal, misalin dürbünü, misal ne yapıyor? İnsanın anlaması zor olan ve uzak, hani mekan bakımından daha çok e, mana bakımından uzak olan şeylerin kıymetini bilememe, peşin hayata bakan e, menfaatların kıymetini arkasına koşarken hakiki hayata bakan faziletlerin değerini bilip sahip çıkamıyor fazla. Onun için dürbün, manevi dürbün bu, bildiğimiz dürbün değil. Demek ki misal dürbün gibi e, anlama kolaylığını getiriyor, yakıniyetini getiriyor, asliyetinin görülmesine yol açıyor, derece derece gider de gider o. İşte şu misalin dürbünüyle hakikatin yüzüne bak. Ama o padişah ise anlatılan temsilde ezel ebed sultanı olan Rabbin Halık'ındır. Ezel ebed sultanı. Tabi bunu düşünemiyoruz iyiden iyiye. Gazali Hazretleri de bahsediyor da. Yani Allah'ın ezel ebed sultanı olmasından anlayışımızın derecesi nedir? Basittir, basit. Varlık dünyası vardır, tamam. Ama hakiki varlık Allah'ın varlığıdır. Niye ezel ebed sultanıdır? Hiçbir şeye muhtaç değil. Ee, hiçbir derecelenme yoktur. İlerleme, gerileme diye bir şey mevzu bahistir. Hakiki varlık, var olduğu için var olan vacibi vücuttur. Buradaki e, idrak şuurumuzun derecesi benim bildiğim kadarıyla düşük oluyor. Ve o temsilde geçen çiftlikler, makineler, aletler, mizanlar ise senin daire-i hayatın içindeki mamelekin, nelerin varsa ve o mamelekin içindeki cisim, ruh ve kalbin ve onlar içindeki cisim, ruh ve kalbin içindeki göz ve dil ve akıl. Biz diyoruz ki gözümüzle görüyoruz ama gören göz değildir. Gören ruhtur da gözüne görüyor bu dünyada, maddi alemde. Diyoruz Üstad onu.
e, akıl ve hayal gibi zahiri ve batini hasselerindir. Ve o Yaveri Ekrem ise Resul-i Kerim'dir ve o Ferman Ahkem ise temsilde geçen Kur'an-ı Hakim'dir. Ki bahsinde bulunduğumuz ticaret azimeyi, çok büyük bir ticareti şu ayetle ilan ediyor. İnna Allah iştera minel müminine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cennet. Ve o dalgalı muharebe meydanı ise yukarıda temsilde geçmişti. Dünya hayatı muharebe meydanı. Şu fırtınalı dünya yüzüdür. Beşer aleminde olsun, fıtrat aleminde olsun, hayli fırtınalı. Nedir bu fırtına diyeceksiniz, uzun çeker diyorum ben de. Durmuyor, dönüyor, bozuluyor. Kim yapıyor bu durumu? Bozuluyor diye, durmuyor diye olan durumu Allah yapıyor. Allah yaptığı her şeyde hikmet vardır. Acaba burada ne hikmet vardır? Şöyle her insanın aklına şu şekilde veriyor bu bozulma durumu, durmama, fani oluş durumları şu şekil veriyor. Yani akıllı insanın başını şeyine, fikrine veriyor. Nedir? Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiye tebdil etmek, edip ibka etmek çaresi yok mu deyip düşünürken, yani hakiki Müslüman böyle düşünecek. Ya bu fani alemde bekaya gidiş yolu yok mu? Düşünürken birden semavi sadayı Kur'an işitiliyor. Der, evet var. Hem beş mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çare var. Buraya itiyor kader bizi. Böyle düşünmeye itiyor. Ama asrın çok gürültülü oluşu, zemin yüzünün, bu düşüncelere doğru gidiş ciddi bir merak, ciddi bir gayret, ciddi bir e, teveccüh istiyor. İmtihan dünyasının icabıdır bu. Yağmur gibi üzerimize yağsa olmaz imtihan. Burasını önemli olarak bilelim, elimize alalım. Gayretimizin, teveccühümüzün derecesi nereyedir ve nasıl, ne derecededir? Bekaya karşı baki oluşuna rağmen fani ile münasebet darlığımız nedir? Bunun hesabını şimdi yapmazsak diyor rivayette, sonra diyor zor olur hesabımız. Şimdi yaparsanız kolay olur. Çaresi var. Sual nedir? El cevap, emaneti sahibi hakikisine satmak.
O satışta beş derece kar içinde kar var. Birinci kar, fani mal beka bulur. Hani burada bunu düşünüyor insan. Bakiye tebdil etmek yolu yok mu? Bunu sattığınız zaman fani mal beka bulur. Niye? Çünkü kayyum-u baki olan Zat-ı Zülcelal'e verilen Allah teslimiyeti, şeriatına olan teslimiyeti anlatıyor. Şimdi bunu şeriatına olan teslimiyeti derken çoklarımız düşünürüz. Ben nerede, bu anlatılan hüküm nerede? Öyle değil. Şeriatına olan teslimiyette, külliyat hesabına söylüyorum, şeriat namına da söylüyorum. Teslimiyette belli bir derece e, muvaffak olmuş olacağız. Fakat belli bir derece de muvaffakiyetsiz ve ters yoldan gitmiş olacağız. Belli bir derecede muvaffak olduğumuzda daha ileri gidebilseydik diye bir gayretimizin bulunması halinde ve ters yoldan gittiğimiz zamanda da istiğfar hali, bu yanlıştır diye olan düşünce şekline sahip isen, kaideten diyorum cennete gideceksin diye umulur. Bu değişmez bir kaide. Yaptıkların e işte, yani işte Allah'ın ihsanıdır deyip memnun olmak, tersine gittiklerine de müteessir olmak. Bütün Kur'an, bütün hadis, bütün dini kitaplar bunda müşterektir. Bu unutulmayacak. Yani bir kişi hatalarını hata bildiği zaman onu çöpe atan yanlış yapar, hissiyatla yapar. Şeye bakacak. Fasık mütecahil mi değil mi? Değil. Ha o zaman dur. Karışma bu işe. Karışamazsan bilemezsin onu. Men ihteda. Ayette diyor. Buraları adeta yazıp da her zaman günlük hayatta unutmamamız gerekiyor aslında. Verilen o ve onun yolunda sarf edilen, yani emrine uygun sarf edilen şu ömrü zail vakiye inkılap eder. Şimdi burada bir not gelecek iki satır sonra. Niye inkılap ediyor bakalım? Baki meyveler, neticeler verir. O vakit ömür dakikaları zaman zaman içinde şimdi zaman seyri içerisinde geçirilen hayat seyri Ömür dakikaları adeta tohumlar, çekirdekler hükmünde zahiren fena bulur, çürür. Gitmiş geç, mazi olmuş olur. Fakat alemi bekada saadet çiçekleri açarlar. Tohum gibi oluyor adeta. Ve sümbüllenirler, gelişirler de gelişirler derecelerine göre. Ve alemi berzahta, kıyamet kopuncaya kadar ruhların bulunduğu alemde ziyadar, munis birer manzara olurlar. Burada bir on üç notu vardır. beş, beş, üç.